Sevgili dostlar, son fizik bükücü fizik çözer Metin çözere modern fizikoliğe hoş geldiniz. Gaziantep Prem Kurs'tan dedik.
Selamlar diyoruz.
Şimdi arkadaşlar sıfırdan başlayanlara dedik kardeşim. Ha, burada da efendime söyleyeyim, e, şunu sildik. A Y T konularını arkadaşlar sıfırdan alıyoruz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için. Ve on birinci sınıfın ilk konusundan başladık. Ne bu kardeşim?
Vektörler.
Heh. Şimdi fizikte fiziksel nicelikler yani büyüklükleri iki kısma ayırabiliriz dedik değil mi? Biri kardeşim neydi?
Skaler.
Heh. Bir de vektörel.
Vektörel.
Şimdi skaler büyüklükler sadece bir sayı ve birim ile belirtilebiliyor. Bir sayı ve birim. Mesela günlük hayatta çok kullanıyoruz. Dedik ki iki kilogram domates aldık. Kütle değil mi?
Aynen.
He, ve temel büyüklüklerin hepsi de kısa muz neydi? Skalerdi. Temel büyüklüklerin hepsi skaler.
Hı hı.
Ne? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, efendim söyleyeyim akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman.
Hı hı.
dört, yedi tane temel büyüklüğümüz var. Tamam. Vektörel büyüklükler dediğimiz sayı artı birim artı yön.
Artı yön.
Dedik ki işte bir cisim yirmi metre bölü saniye hızla gidiyor. Ama hangi yöne gidiyor değil mi?
Aynen.
Yönünü de belirtmem lazım. Ama dedik ki e, şu yiyecekte şu kadar kalori enerji var. Hangi yöne diye bir soru sorulur mu?
Hayır.
Hayır. İş, güç, enerji, basınç, sürat bunlar skaler büyükler. Ama hız, efendime söyleyeyim başka ivme on birinci sınıfta göreceğiz. Kuvvet, itme, momentum, elektrik alan, manyetik alan bunlar çok önemli vektörel büyüklüklerdir. Evet kardeşim, şimdi vektörlerin özellikleri. Bir vektörü nasıl belirlersin? Bir vektörü bak yönlendirilmiş bir doğru parçası ile gösterebilirsin. A başlangıç noktası, B bitiş noktası, ok yönü gösterir. Ne? Artı x yönünde. Fakat şu x ekseni bunun neyini gösterir? Doğrultusunu. Yani vektörün içinden geçip giden sonsuza doğru şu kesikli çizgiler bize doğrultuyu verir. Doğrultu. Der ki doğrultusu x ekseninde ama yönü artı x diyebiliriz. Bunu K vektörü, bir vektörü herhangi bir harf ya da sembol üzerine küçük bir ok işareti yazarak belirliyorum. K vektörü diye okuyorum. Eğer bu K vektörünü mutlak değer içerisine alırsam sadece şiddet yani büyüklük dikkate alınır. Ne? Mesela şunu yazdığımda K eşittir iki birim dersin, bitti. Ama bu K artı X yönünde iki birim diyeceksin.
Evet, yönünü belirteceksin. Şimdi kardeşim iki vektörün eşitliği veya eşit vektörler, ondan sonra zıt vektörler. Eşit demek zaten her yönüyle aynı olan, hem büyüklüğü aynı olacak, hem doğrultusu hem yönü. Bak doğrultusunun aynı olması demek kardeşim bunların birbirine paralel olması demektir. Bunlar birbirine paralel mi? Evet. Yatay. Her ikisi de artı x yönünde mi? Evet. Büyüklükleri de aynı mı? Evet. O zaman L eşittir M diyoruz. Bakıyorum bunlar birbirine paralel mi? Evet. Doğrultular aynı. Büyüklükleri aynı. Kaç? iki, iki, iki kök iki değil mi?
Hı hı.
Bu da iki kök iki. Büyüklükleri aynı. Ama yönleri ters. İşte vektörel büyüklüklerde eksi işareti bize zıt yön belirtir. S eşittir eksi R. Ne diyoruz? R vektörü S vektörüne eşit büyüklükte, çünkü öndeki katsayılar değil mi? Aynı birebir ve zıt yönlü.
Hı hı.
Demek ki vektörel büyüklüklerde eksi işareti zıt yön belirtir. Matematiksel bir anlamı yoktur.
Hı hı.
Evet, bu önemli. Canım kardeşim, vektörün bir skaler. Skaler dediğimiz nedir kardeşim? Bildiğin iki, üç, beş, eksi iki, eksi üç falan. Ee, yani tam sayı olabilir, rasyonel sayı olabilir, irrasyonel olabilir. Evet. Şimdi kardeşim, K'yı iki ile çarparsam iki katını elde edersin.
Evet.
E, pozitif bir sayıyla çarparsan aynı yönlü, negatif bir sayıyla çarparsan zıt yönlü bir vektör elde edersin. Diyelim eksi iki ile çarptım, ne oldu kardeşim? Aha, bak büyüklük iki katına çıktı, yön de tersine gitti. Eksi üç bölü iki K eksi bir buçuk katı görüldüğü gibi elde ettik. Yani üç bölü iki ile çarptın. ikiyi üç bölü iki ile çarparsan ne olur? üç olur. Bak üç birim.
Ama eksi yön değiştiriyor.
Heh. Bu kadar. Evet, şimdi vektörel büyüklüklerin kartezyen koordinat sistemlerinde gösterilmesi, yani şurada hemen onu ben bir daha ekstradan çizmeyeyim. Mesela kardeşim bir K vektörünü çiz, zaten bunu biliyorsun. Y eksenine paralel gel ki o da x eksenine dik gelmiş oldun. Niye? Çünkü x ile y birbirine dik olduğu için. Aslında yöntem şu: eksenlere paralel gelmek. Şimdi x eksenine paralel geldin. Y'ye dik gelmiş oldun. Evet, x'i ne? iki. Y'si ne? üç. O zaman K vektörünü şöyle gösterebilirsin. üçe iki. Hayır, tam tersi. ikiye üç değil mi? X'i iki, Y'si üç. Evet. Fakat bak buraya dikkat. Eğer bu x ekseni ile y ekseni birbirine paralel değilse o zaman eksenlere paralel gelmen lazım. Örneğin burası alfa olsun, burası beta olsun. Bak y eksenine paralel geldin. O zaman kardeşim aha şu buradaki K vektörünün x bileşenidir. K X.
X eksenine paralel geldin, Y'yi kessin. O zaman bu da K ekseninin Y ekseni üzerindeki bileşeni K Y. Bu K'nın şurası K X, şurası K Y. O yüzden diyoruz ki yöntem ne? Eksenlere paralel çiz. Bileşenlerini ayırırken yöntem bu. Buna birazdan daha değineceğiz. Evet kardeşim, şimdi üç boyutlu. Bak burada buna çok dikkat edeceğiz kardeş. Aslında bu bir odanın bak bir köşesinden diğer köşesine, karşı köşeye çizdiğimiz buna cisim köşegeni deniyor değil mi?
Hı hı.
Bir köşeden diğer köşeye. Bak bunun y'si aha şura, x'i bura, z'si bura. O zaman bu x vektörünün x'i kaç? üç, y'si üç, z'si iki.
İki.
Önce x'i söyleyeceğiz, sonra y'yi, sonra z'yi söyleyeceğiz. Evet, burada da zaten bunları belirtmiş. Şimdi kardeşim kuvvet. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Force değil mi? Air force, hava kuvvetleri. Force. Kuvvet. F ile gösteriliyor. Efendime söyleyeyim neydi? M çarpı A'ydı. F eşittir M A, her derde deva. Dinamometre ile ölçülüyordu. Kuvvetin birimi neydi? Newton amcamızın şerefine Newton diyoruz.
Newton.
Büyük adam. Evet. <laughs> Ama çok kindar, kıskanç, böyle kendisinden başkasının bir şey yapmasını istemeyen bir vatandaşmış. Bir ara biriyle nişanlanmış, bir şeyler olmuş ama öyle evlenmemiş. Çağa çoluğu da yok adamın. Ama bilime kendini o kadar vermiş ki. Evet. Demiş la boş ver yahu, ben en iyisi bilimden uğraşayım, arvatlardan uğraşacağıma falan herhalde. Kuvvetlerin bileşkesinin bulunması. Ama bence evlenseydi zaten bunları bulunamazdı yani.
Bence de hocam.
Arvadı marvadı beynini yirdi adamın. Yani zor. Evet. İki ya da daha fazla kuvvetin vektörel olarak toplanması ile elde edilen kuvvete ne diyoruz?
Bir.
Bileşke kuvvet. İki ya da daha fazla kuvvetin vektörel. Mesela nasıl kardeşim? A şu F bir kuvveti olsun. Bu F iki kuvveti olsun. Bu F üç kuvveti olsun. Biz sadece bunların büyüklükleriyle değil, aynı zamanda yönleriyle de uğraşıyoruz.
Hı hı.
İşte aha buna bileşke. Birazdan zaten bunları göreceğiz. Evet. Üç yolla bulunur. Ucuca ekleme, paralel, kenar ve bileşenlerini ayırma metodu. Şimdi bunları tek tek görelim. Evet kardeşim, ucuca ekleme yöntemi. Ne yapıyoruz burada? Çok fazla lafı uzatmadan. Birinci kuvvet ya da vektörün bitiş noktası değil mi? Başlangıç, bitiş.
Aynen.
Evet.
İkinci vektörün veya istediğimiz vektörün hiç önemli değil. Yani vektörlerde toplamada sıra önemli değil. Aa, biz şimdilik mesela bunu yazalım. Tam da geldi bunun üstüne. A F iki, F bir artı F iki artı F üç mü?
Hı hı.
Ha, burada bak şöyle bir durum oldu değil mi? Bak F ikiyi buraya kaydırdım. Bir vektörün yönünü, doğrultusunu, büyüklüğünü, şiddetini değiştirmeden istediğim yere kaydırabilirim.
Aynen. Evet.
Buna paralel kaydırma da denir. E o zaman kardeşim ha ilk vektör bura mı?
Evet.
Neredeydik, nerelere geldik? Buradaydık, buraya geldik. Yani ilk vektörün başlangıcını son vektörün bitişine birleştir. Aha bitti.
Bileşke.
Heh. Bunu da şöyle yazacağız. Bu bileşke F bir artı F iki artı F üç. Böyle yazarsak yanlış. Bu vektörel bir toplamdır. Yani mesela sen bunu şöyle diyemezsin. R vektörünün büyüklüğü üzerinde ok yoksa büyüklüktür. İşte F birin büyüklüğü artı F ikinin büyüklüğü artı F üçün büyüklüğüne eşit değil, değil mi?
Hı hı.
Mesela cetvelden bunu ölçersek bunların ayrı ayrı ölç topla olmaz.
Aynen.
Heh. Bu her zaman geçerlidir. Aradaki açı ne olursa olsun. Peki buna eşitlik yazabilmem için ne zaman geçerli olur? Hepsi aynı yöndeyse. Hepsi aynı yöndeyse tamam, normal bildiğin toplama yap.
Aynen.
İki vektör aynı yönde ise bildiğin toplama yapıyorsun. Evet, bir an ortalık karıştı. Şimdi mesela sırada önemli olmadığını göstermek için F birden sonra F üçü toplayalım. Sonra F ikiyi toplayalım. Bak yine aynı sağa doğru dört birim demek ki kardeşim.
Aynen.
Evet. Vektörlerde çıkarma. Bak bu çok önemli. Şimdi bir vektörün önünde eksi olması demek bunu ters çevir demek. Mesela bu ifade eşittir şu ifade yazabilirim değil mi?
Hı hı.
K eksi L, K artı eksi L.
Aynı şey geliyor.
Aynı şey. Bu ne demek? L'yi ters çevir topla.
Evet.
Evet. Fakat ben burada bak L'yi ters çevirdim. Aha eksi L. Topladım bu. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Fakat benim anlatacağım yöntem çok pratik bir yöntem. Hiç ters çevirmiyorsun kardeşim. K eksi L'yi bulurken ters çevirmeden bunların başlangıç noktalarını birleştiriyorsun. Eksiden artıya çiziyorsun. Bak burada direkt L'den K'ya bak. Bu bağıl hızda da bizim çok işimize yarayacak. Vektörlerde çıkartmada pratik yöntem. Demek ki K eksi L başlangıç noktalarını birleştir. Eksiden artıya çiz. Ters çevirmene falan gerek yok. Bak gördün mü? Aynı şeyi elde ettim mi?
Evet.
Ettim. Demek ki K eksi L. L'den K'ya çiz. Dediğim gibi bunu bağıl hızda bir daha anlatacağım. Ve bağıl hızı bulurken ne diyeceğiz kardeşim? Ve bağıl eşittir ve cisim eksi ve gözlemci. O zaman gözlemciden cisme direkt çiz. Bitti.
Hı hı.
Diyelim ki burada K L. Diyor ki L'den bakan biri K'yı nasıl görür? İşte L ne oldu? Gözlemci. L'den bakan biri K'yı aha bu yönde görür.
Evet.
Bağıl hız dediğinde bu kadar. Bitti.
Şimdi kardeşim paralel kenar yöntemi. Yalnız paralel kenar yönteminde sadece iki kuvveti, iki vektörü toplayabilirsin. Ucuca eklemede iki yüz taneyi de toplayabilirsin. Burada iki iki. Fakat bu da bazı yöntemler için önemli. Bunların başlangıç noktalarını birleştir kardeşim. Birinciden ikinciye paralel çiz. İkinciden birinciye paralel çiz. Ve başlangıç noktasından geçen a şu bize bileşkeyi veriyor. Genel olarak a şurada yazayım. Bileşkeyi kardeşim R ile gösteriyoruz. R eşittir F bir artı F iki'dir. Burada biz bunu şekil olarak bulduk. Aradaki açı ne olursa olsun. Ha, büyüklüğünü bulmak için kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi şudur. Pisagor amcanın biraz daha gelişmiş. Mesela aradaki açı doksan olsa Pisagor değil mi?
Hı hı.
doksan olsa kosinüs doksan nedir? sıfır. Aha gider. Buraya giderse ne kaldı? Pisagor kaldı. Evet. Şimdi bazıları diyor ki hocam bu geometride nedir? Arada eksi vardır değil mi?
Hı
Sinüs teoremi. Şey kosinüs teoremi pardon. Ha doğru kardeşim. Çünkü sen geometride burayı buluyorsun. Biz burayı buluyoruz. Burayı bulunca bak ne oldu? Bak orayı bulunca şu açı yüz seksen eksi alfa değil mi?
hı.
O zaman şuraya eksi yaz. Kosinüs yüz seksen eksi alfa. Kosinüs yüz seksen eksi alfa. Eksi kosinüs alfa eşit olduğu için eksi ile eksi çarparsın. Artı olur. Evet. Bu F birin karesi artı F ikinin karesi iki F bir F iki kosinüs alfa. Bitti. Ha böyle soru gelir mi? Gelmez. Yani bu efendime söyleyeyim matematikle ilgili.
Hı hı.
Burada önemli birkaç durum var kardeşim bak. İki kuvvetin bileşkesi mutlaka bu iki kuvvet arasında mı?
Evet.
Arasında ve büyük kuvvete daha yakın. Bak görüldüğü gibi mesela şu açı şu açıdan küçük değil mi?
Evet.
Niye? Çünkü F bir F ikiden büyük.
Hı hı.
Bileşke kuvvet her zaman büyük kuvvete daha yakındır. Evet kardeşim şimdi bileşenlerine ayırma yöntemi diyoruz. Bileşen kelimesi bileşke bulmanın tersi kardeşim. Mesela diyelim ki sana F Y ile F X'i verdi. Sen bu ikisinin bileşkesini buluyorsun. Birinciden ikinciye paralel çekiyorsun. İkinciden birinciye paralel. İşte F Y ile F X'in bileşkesi F midir? Şimdi bunun tersini yapacağız kardeşim. Bunun tersini eksenlere paralel çiziyoruz kardeşim. Eksenlere paralel çiz ve diğer ekseni kes. İşte o diğer ekseni kestiğin noktaya birleştirdiğinde sen burada F X'i bulmuş oluyorsun. Burada da F Y'yi bulmuş oluyorsun. Bir de çizebilirsem iyi olacak Allah'ın izniyle. Ama burada şunu yazarsak doğru olur mu kardeşim? F X eşittir F çarpı. Bak komşuyu bulmak için kosinüs.
Ha, biz burada aslında bunun büyüklüğünü buluyoruz değil mi?
Evet.
Büyüklüğü F'in büyüklüğü çarpı kosinüs alfa. Komşuyu bulurken kosinüs, karşıyı bulurken sinüs. O zaman bu da Fy eşittir F çarpı sinüs alfa. Dediğim gibi bunun büyüklüğü. Peki şu doğru olur mu? Fx eşittir F çarpı kosinüs alfa. Fy eşittir F çarpı sinüs alfa. Şimdi bak bunun yönüne bak. Bunun yönüne bak. E bunların yönü aynı mı ki?
Değil.
O zaman bu doğru değil işte bak. Şundan şunun yönüne bak. Bak doğru değil. Sadece biz burada bunların büyüklüklerini bulmuş oluruz. Bak burada da vatandaş üzerinde ok işareti vermemiş. Sadece büyüklüğünü buluyoruz.
Evet.
Bu çok önemli. Şimdi anam babam bileşkenin bulunması ile ilgili özel durumlar. Ya şimdi şunu söylüyor. İki kuvvet aynı yönlü ise bildiğin matematikteki toplama yapacaksın ve aynı yönde olacak.
Hı hı.
Bildiğin topla. Niye? Çünkü aradaki açı nedir? Bu durumda aradaki açıyı bana söyle. Alfa açısı ne? İki vektör aynı yönlü ise sıfır.
Sıfır.
İki vektör zıt yönlü ise aradaki açı.
Yüz seksen.
Heh. Peki kosinüs sıfırın değeri ne? bir.
Bir.
O zaman bak şimdi ispatını yapalım. R kare eşittir F birin karesi artı F ikinin karesi artı iki F bir çarpı F iki çarpı kosinüs sıfır ne? bir. E peki bu F bir artı F ikinin parantez karesi değil mi?
Evet.
F bir artı F ikinin parantez karesi. Her iki tarafın kare kökünü alırsan bak R eşittir F bir artı F iki.
Hı hı.
E yüz seksen olduğunda da bu eksi bir olur. Burası eksi. O zaman F bir eksi F iki olur. Bak büyükten küçüğü çıkartacaksın. Ve bileşke nedir? Büyük vektörün yönündedir.
Evet.
Ona diyelim yedi. Ondan yedi çıkarttım üç. Bu kadar. Evet, biraz önce aslında bu mevzuya değindik. Dedik ki kardeşim mutlaka efendime söyleyeyim bileşke kuvvet iki kuvvet arasında olacak ve büyük kuvvete daha yakın olacak değil mi?
Hı hı.
Bu onu söylüyor. Ve iki kuvvetin bileşkesi mesela aynı yönlü ise ne olur kardeşim? Maksimum değerini alır değil mi?
İyi, evet.
R max F bir artı F iki. Eğer zıt yönlü ise ne yapar kardeşim? Minimum değerini alır. R min.
Hı hı.
Ha, e o zaman aradaki açı değiştikçe burada aradaki açı sıfır, burada aradaki açı yüz seksen. Demek ki açı büyüdükçe bileşke ne yapıyor? Küçülüyor değil mi?
Evet.
Bak maksimumdan minimuma geliyor. Ve arada bu minimumla maksimum yani F bir artı F iki ile F bir eksi F iki arasında her değeri alabilir. Mesela diyelim ki kardeşim bu on olsun, bu da altı olsun. Ha, bu ikisi R, burada ne? on altı. Burada ne? dört.
dört ile on altı arasında beş, altı, on. Demek ki bu bileşke bu kuvvetlerden birine eşit de olabilir. Bu kuvvetlerden büyük de olabilir. Bu kuvvetlerden küçük de olabilir. Yani illa bu bileşke diye bunlardan büyük olacak diye bir kaide yok.
Yok.
Evet kardeşim, başlangıçta durmakta olan cisimler daima bileşke kuvvetin yönünde hareket eder. Yani bir cisme iki ya da daha fazla kuvvet uygularsan şöyle düşün. Aa burada duruyor. Sen böyle çektin, ben böyle çektim. Aa bu cisim böyle arada gitmez mi? Bu iki kuvvetin bileşkesi.
Hı hı.
Onu demek istiyor. Şimdi kardeşim eğer iki kuvvetin büyüklüğü eşitse, bak büyüklükleri eşit. Ama bunların kendisi eşit değil tabii, değil mi? Çünkü biri biriye, biri başka bir tarafa bakıyor. Ve aradaki açı kardeşim sıfırsa zaten topla iki F. Onu yazmamış bile.
Hı hı.
Sıfırdan arttıralım. altmışa gelelim. E bu altmışsa tam otuz otuz olur. Yani burada şunu not olarak söyleyelim. İki kuvvet eşit büyüklükte ise bileşke o zaman açıortay üzerinde olur. Çünkü büyük kuvvete yakındı. E burada büyük yok. İkisi de aynı.
Hı hı.
O zaman ikisine de eşit uzaklıkta olmalı.
Evet.
Demek ki açıortay üzerinde olacak. Ve altmış derece olduğu için bak burası otuzsa burası da otuz mu?
Hı hı.
He, bak burası F'se burası da F. Ne oldu? otuz otuz yüz yirmi üçgeni F F. Ne oldu kardeşim? F kök üç.
Hı hı.
Metin hocam. Evet. doksan olduğunda yine kırk beş kırk beş F F F kök iki Pisagor amca teoremi. F kare artı F kare R kare ikinin karesi aldın oradan. Efendim evet. yüz yirmi derece ise kendine eşit. Niye? Bak burası altmış ise burası da ne oldu?
altmış.
altmış oldu. Burası da altmış oldu. Burası da altmış oldu. Eşkenar üçgen oldu mu?
Evet.
E, eşkenar üçgende bunların hepsi birbirine eşit. E zaten biz şekli paralel kenara tamamladığımız için F'e F oldu. Değil mi?
Hı hı.
E ne oldu? Burası F, burası F. E, açı altmış ise e, burası da altmış. Eşkenar üçgenden. O halde kardeşim aradaki açı alfa altmış ise kök üç katına eşit. F kök üç. Aradaki açı doksan ise F kök iki. Aradaki açı yüz yirmi ise bileşkemiz F.
Hı hı.
Bu kadar. Ha, aradaki açı sıfır ise aynı yönde toplarsın iki F. Aradaki açı yüz seksen ise çıkartırsın. F'ten F çıkarttın sıfır. Bak aradaki açı büyüdükçe bileşke küçülüyor.
Evet.
Kardeşim yollayak. Evet kardeşim son darbeyi vuruyoruz. Dengeleyici kuvvet ne demek? Dengeleyici kuvvet R dengeleyici veya bazıları F dengeleyici gösterir. Burada da R üssü demiş. Bileşke kuvvete eşit büyüklükte ve zıt yönde olan kuvvettir. Diyelim ki kardeşim sen bütün kuvvetleri buldun. Bileşkesi bu. Değil mi?
Hı hı.
O zaman bunların hepsini sıfırlayan kim olur? Bu olur. Aa, buna da dengeleyici kuvvet diyoruz. Bu kadar basit. Başka bir numara yok. Bu ne demiş?
Bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır olduğunda cisim dengelenmiş olur değil mi? Dengeleyici kuvvetlerin etkisinde olur. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde cisimler ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. Ki bu da zaten Newton amcamızın eylemsizlik prensibi.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, bununla ilgili özet konu anlatımımızı yaptık. Gaziantep Prime Kurs'tan diyoruz. Ee, bundan sonraki videomuz ne kardeşim?
Soru çözümü.
Soru çözümü. Hadi Allah'a emanet olun diyoruz. İyi günler.
Allah'a emanet olun.